Dur ula dur.
Buyur Zala, ne istiyorsun?
Hiçbir şey istemeyik. Mayasızın oğlu.
Hiçbir şey istemiyorsun. Ne diye durdurayım arabayı? Devam et.
Benim canım sevgili köylülerim. Köyümüzde büyük bir şenlik var. Büllükleri göreyim, büllükleri. Buyur Basri, bir sokum desen ye.
Sağ ol ağam.
Makine bozuk inşallah.
Karışıyor, çok da güzel çekiyor.
Hadi ya. Oğlum bizim karıyı taş devrine götürmüşsün.
Ağam bari kırılan camın parasını vereydin.
Karıyı salarım ha.
Para mara istemez ağam, siz gidin yeter.
Bismillah! Allah! Dört saattir bu dingili bozuk naifi sırtında. Tümseklerde çok sallıyor. Bir de o maraba teri yok. Ay, krem girdi krem.
Ahan da şuram yani.
Oh. Narin etme. Narin. Ateşle oynayın Narin.
Düğüne gitmeyik, Şorik'le Hanife'ye geçmiş olsuna gideyim.
A dediğin her yerde A'dır. Bu bura bile girse asaletle eder edeceği. Na böyle bak.
Bal şerbet ola ha.
Oluysa bana oluyor, sana ne?
Oh ne güzel oluyor.
La yürü git pis maraba kokulu herif.
Ula bizim at ne kadar güzel gidiyor ya. Ya bizim at gidiyor. Vallahi gidiyor. Ama iyi gidiyor.
Kaça sattın?
Aldığımız paraya verdik. Ya benim bir şekilde parayı bulmam lazım.
Parayı nasıl bulacağız oğlum?
Ulan kıpraşma! Bu bir soygundur. İn aşağı.
Seninkini kokununa kestireceğim. Kullanayım mısın zaten? Kullanmıyorsun.
Senin kafanda kurduğun gibi bir durum değil benimkisi.
Zalo! Zalo! Fiştanımla oynayış şerefsiz.